Merhaba, ben Operatör Doktor Asu Deniz Burhanoğlu. Bugün sizlere jinekomasti ameliyatı hakkında bilgi vereceğim. Jinekomasti dediğimiz erkeklerde meme büyümesi durumudur. Özellikle de ergenlik çağı bitimindeki erkeklerde sık olarak karşımıza çıkar. Spor salonunda, denizde, havuzda ya da kıyafet seçiminde kişiyi son derece zor durumlara sokan bir hadisedir. Ameliyatı teknik olarak ve süre olarak son derece basittir. Ortalama bir saat civarında sürer. Ameliyattan sonra hastanede kalmanıza gerek yoktur. Bu ameliyat sonrası vücudunuzda herhangi bir iz kalmaz. Ortalama 3 hafta kadar bir korse kullanmanızı isteriz. Sonrası, ameliyat sonrası ortalama 3. günde normal aktif hayatınıza dönebilirsiniz.